Destur yahu.
Esselamu Aleyküm. Recep ayına girdik. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellina Ramazan. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Ya Rabbi bize Recep'i ve Şaban'ı ayını mübarek eyle. Ne demek mübarek eyle? Sorsan işin içinden çıkamaz. Adet. Mübarek, mübarek, amin. Allah'ım Ramazan. Orada e bizi en çok alakadar eden şey Ramazan'a kadar da yaşamaktır yani. <laughs> Yani laf aramızda. Yani hepiniz değil de hani bir Ramazan'a da yani biraz, çünkü Ramazan hep oradan da bir o gazla biraz daha gidersin yani. Bir sene falan garanti. Ama öyle midir acaba? Ondan mı ibarettir iş? Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellina Ramazan. Sizin suçunuz değil bu. Lisanı bozdular. Şu anda bir insan meali okuduğu halde heyecanlanamıyor. Al sor şimdi kıza, hanım kardeşime, arkadaşlara sor. Kur'an-ı Kerim okurken heyecanlanıyor mu? Sallıyor mu onu böyle? Bir kere lisan, lisanı bozuk. Türkçe'ye aktaramamışız hemen. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban. Ver tercümeyi. Ya Rabbi bize, hani böyle bir ney sesi eşliğinde televizyonlarda da hani biz aslında muhafazakar kesim. Allah'ım bize, değil mi? Bitti tamam hakikaten. Alay etmiyorum, güzel, bu da lazım ama bu, bu Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban. Recep ve Şaban ayını bize mübarek eyle. Çok güzel. Ramazan'a da bizi ulaştır. Düz mantık. Bak ne kadar kolay bir dinimiz var diye de üzerine yaz yazabildiğin kadar. Ne kadar açık değil mi? Recep'i mübarek, heh, Ramazan'a da eriştir. Bu kadar. Bu kadar diyorsa bu işin diyaneti nerede? Bunu takvim yaprağı da yapıyor. Bu işin mürşidi nerede? Anneannem benim geldiğinde şeydi, bizim mahallede meyhaneler kapanırdı. Üç aylar girince biz içmezdik. O işin adeti. Zurnanın son deliği. Bak şimdi. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban. Ya Rabbi bize bunu mübarek kıl demek ne demek? Muhayyelesi şimdi. Bu mübarek kıl. Ya Rabbi, din, dinlemiyorsanız anlatmayayım. Anlatmayayım o zaman, tamam. Çok az tezahürat var. Yani normalde anlatmamam lazım. Ben blöf yaptım ama kardeşim merak edin bunları, merak edin. Sevap tüccarlığı değil mesele. on beş kere şunu oku, bin kere bunu oku, oradan şu yazılır. altmış beş tane huri alırsın, yetmiş de ev döşersin.
Lazım tabii, inşallah cennete giderim ama rahmetli hocam şimdi kayıtlara da girecek ama derdi ki mürşidimin mürşidi. Neyse. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban. Mübarek kıl Recep ve Şaban ayını. Zaten mübarek haram ayı bizim için. Barik lena, bize mübarek kıl. Ya Rabbi ben bu Recep-i Şerif'i yaşadığım şu gün var ya ve Şaban ayı geliyor ya, bana öyle bir Recep ve Şaban ayının güzelliğini yaşat ki ben senin huzuruna hesap için geldiğimde iyi ki o gün yaşamışım diyeyim. İyi ki o Recep ayında Şaban ayında bulunmuşum diyeyim. Barik lena o demek. Ne güzel bir gün yaşatmışım bana. Ne zaman olursa olsun ben öyle bir Recep Şaban ayı yapayım, yaşayayım ki kendimi mutlu hissedeyim. Recep ayı bu, bu günler iyi geçsin. Böyle bir şey yok ki. Bu güz döneminde de başarılar. Böyle mi? Böyle mi Recep Şaban? Barik lena bu mu? Bu öyle bir geçsin ki benim için öyle mübarek olsun ki akmasın, kokmasın. Ben hayatımda ya Rabbi bana lütfettiğin o Recep'i, o Şaban'ı iyi ki yaşadığım, yaşadım diyeyim. Bana öyle bir Recep ve Şaban ayı olsun. Ki ve bellina Ramazan. Ramazan tamamıyla rahmet zaten. Yani Ramazan'da bir adam rahmeti yaşamıyorsa kafir gibi bir şeydir yani. Yani dağdaki taştakine sirayet ediyor Ramazan. Anlatabildim mi? Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban bu. Yani sen öyle bir şey ümit ediyorsun ki, ha, bu ümit ettiğine göre o zaman şöyle ol. Şunu da yap, o ikinci kısmı o. Mübarek eyle. Hadi mübarek olsun. Oh. İşte dinimiz bu kadar kolay. Akıl. Fazla detaya girmeyin. Yap duanı, Recep ve Şaban mübarek, Ramazan'a da yürü. Kazlıçeşme Kur'an kursu içinde bir de para topla, bitti. yetmiş veriyor ya biri. Olmaz böyle. Bu olmaz. Bu olmaz. Şu astrologların insanlara ulaştığı kadar bile ulaşamıyorsun sen. Şimdi bakıyoruz Mars Venüs'ün şeyine girdi. Oradan akrebin kuyruğuna takıldı. Aslanlar dikkat edin, bir ay daha bekleyin. Adam öyle dinliyor. Allahümme barik lena Recep ve Şaban diyorsun, tınlamıyor herif.
İmansız. Hayır, anlatmadın. O adam senden benden ima- imanlı. Bunu yeminle söyleyebilirim. Şu sokakta dolaşan buraya ya ne istemiyor hocam ya falan böyle burun büken, ağız büken çocuklar var ya, onlara anlatılmadığı için böyle. Anlasalar senden benden daha iyi onlar. Hep bunlar kayıp. Bu biz bu düzeni kuramadık. Bu nizamı kuramadık. Bu mühim mesele. O yüzden burada mesnevi okurken kafamızı gömüyoruz da okuyoruz zannetme. Ondan haberdarız. Yani o da ayrı bir mesele. Burada yaptığımız iş de dışarıyla da içeriyle de ilgili. Onun için bunları anlatıyorum.